Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava 2 gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet sevgili çocuklar, bölme işleminin özelliklerine devam ediyorum. Hemen başlıyorum. Sıfırın sıfırdan farklı bir tam sayıya bölümü sıfırdır. Evet, hemen bir örnekle bunu gösterelim. Örnek deyip sıfırı 4'e bölelim. Sıfırda 4 var mı? Hayır. Olmayınca biz ne diyorduk? 0. 0 kere 4 0. Sonucum ne çıktı kalanım? 0. Yani buraya A dersek B ve C şıklarını da şuraya yazarsak şunu söyleyebiliriz. Sıfırı artı 2'ye de bölsem sonuç 0. 0'ı eksi 3'e de bölsem sonucum 0. Evet, bir sonraki örnekle devam ediyorum. Özellikle pardon. Sıfırın sıfıra bölümü sıfırın sıfıra bölümü belirsizdir. Yani neymiş? 0 bölü 0 belirsizmiş.
Evet. Bir sonraki özelliğimize geçelim. Şimdi bölme işleminde değişme özelliği var mı? Ondan sonra birleşme özelliği, etkisiz eleman özelliği var mı? Onları hemen bir kısaca inceleyelim. Örnek diyorum. 8 bölü 2 eşittir 2 bölü 8 mi diye soralım. Neydi? Eşit çıkarsa değişme özelliği var diyorduk. Çıkmazsa da yok diyeceğiz. Evet. Şimdi hemen yapalım. 8 bölü 2, 2 bölü 8. 8'i 2'ye böldüm 4. 2, burası da ne oldu? 2 bölü 8. Eşit mi? Değil. O zaman ne diyeceğim ben? Farklı çıktığı için o halde tam sayılarla bölme işleminin değişme özelliği yoktur. Şimdi bütün kitaplarda ya bu özelliklerin olmadığı bir cümleyle söylenilip geçililiyor ya da hiç bahsedilmiyor bu özellikler olmadığı için. Fakat çarpma işleminde inceleyip bu özelliklerin var olduğunu gösterdik. Bu özelliklere var diyebilmemiz için hangi koşulları sağlanması gerektiğini size anlattım. Şimdi aynı koşulları bölme işlemi için inceliyorum. Sağlanmadığı için yoktur diyorum. Neden yoktur dediğimizi anlamanız için bu özelliklere ilişkin minik örnekler yazmak istedim. Yani bir şeyi şöyledir böyledir diyorsak nedenlerini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir ezbere iş yapmamalıyız yani. Söylediğimiz şeyin neden öyle olduğunu konuşmamız gerektiğini düşünüyorum iyi anlamanız için. Şimdi birleşme özelliğini inceleyelim bir sonraki örnekte.
Hemen yazıyorum. 32 bölü 4 bölü 2 eşit midir? 34 bölü 4 bölü 2. Eşitliğinin sağlanıp sağlanmadığını bulunuz. Ya da bunu yazmayayım. Direkt şey yapayım. Ya da yazalım hadi. Hemen çözümünü yapıyorum. Altına da çıkardığımız sonucu yazarız hızlı bir şekilde. 32 bölü 4 bölü 2 eşittir 32, 34 nereden çıktı? 32 bölü 4 bölü 2. Şimdi ilk önce parantez içi yapılıyordu. Birleşme özelliği ne demekti? İlk iki sayı arasında işlem yapıp çıkan sonuçla üçüncü sayıyı işleme tabi tutuyordum. Ya da son iki sayı arasında işlem yapıp çıkan sonucu birinci sayıyla işleme tabi tutuyordum. Sonuçlar eşit çıkarsa birleşme özelliği var diyordum. Çıkmazsa yok diyeceğiz. Bakalım 32'yi 4'e böldüm. 8 bölü 2 oldu. 32 bölü 4'ü 2'ye böldüm. 2 oldu. Burası 4 oldu. Burası 16 oldu. Eşit mi? Değil. O zaman ne diyeceğim? Tam sayılarla bölme işleminin tam sayılarla bölme işleminin birleşme özelliği yoktur. Şimdi ben bir işlemde bu özelliklerin olduğunu söylemem için çalıştığım sayı kümesindeki bütün sayılar için bu özelliklerin, eşitliklerin sağlanması gerekiyor. Bir tanesi için bile sağlanmazsa o zaman o özellik yoktur demem gerekiyor. Yoktur diyebilmem için tek bir örnek göstermem yeterli zaten. Şimdi siz isterseniz tahtaya alın. Çünkü özellikle şu yazdıkları Kitaplarda bu şekilde açıklamasını bulabileceğiniz bilgiler değil. Not alırsanız unutmazsınız. Bir sonraki videoda özelliklere devam edeceğim. Görüşmek üzere.
Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.